Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Üniversite ek tercihleri başladı arkadaşlar ve on üç Eylül'e kadar devam edecek. Üniversite ek tercihlerinde otuz T L ücret var. Ücretinizi nasıl yatıracaksınız? Bankadan veya internetten nasıl yatıracaksınız? Videomuzda kısaca bundan bahsedeceğiz. Bunu göstereceğiz. A T M'den yatıracaksanız A T M'ye gittiğinizde hangi adımları izleyeceksiniz? Biraz sonra göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle hangi bankalara yatırmanız gerekiyor? Buna nereden bakacaksınız? Şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. ÖSYM'nin sitesine geldiğinizde aday işlemleri sistemine tıklayarak şurada tercihler, ek tercihlerle ilgili duyurunun üzerine tıkladığınızda şuradan bakabilirsiniz. Hangi bankalara yatırmanız gerektiği ve ne şekilde yatırmanız gerektiği burada yer alıyor. İsterseniz de bir diğer şekilde ÖSYM'nin sitesine geldiğinizde ek yerleştirmelerle ilgili duyuruya tıklayarak şuradan da bakabilirsiniz. Genel bilgilere tıkladığınızda en altına indiğinizde sayfanın en altında da yer alıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Ücretinizi bankadan yatıracaksanız arkadaşlar buradan hangi bankalara yatırıldığına ve de ne şekilde yatırıldığına bakabilirsiniz. Akbank'tan yatırabiliyorsunuz, Albaraka Türk'ten yatırabiliyorsunuz, Finans Bank'tan, Kuveyt Türk'ten, Halkbank'tan yatırabiliyorsunuz, İ N G Bank'tan, İş Bankası'ndan, Vakıf Bank'tan, Vakıf Katılım'dan yatırabiliyorsunuz, Ziraat Bankası'ndan yatırabiliyorsunuz arkadaşlar ve burada anlatıldığı şekilde yatırabiliyorsunuz. Bazılarının internet bankacılığından, bazılarının A T M'sinden ve internet bankacılığından gibi çeşitli yöntemlerle yatırılabiliyor. Sizler buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi bankadan yatıracaksanız ne şekilde yatırıldığını buradan inceleyebilirsiniz. Veya isterseniz de bankaya A T M'ye gitmeden ÖSYM'nin ödeme işlemleri sisteminden de yatırabilirsiniz. Yani ÖSYM sitesinden de yatırabilirsiniz. ÖSYM'nin sitesine geldiğinizde arkadaşlar şuradan yatırabiliyorsunuz. Ödeme işlemleri sisteminden yatırabiliyorsunuz. Burada başvuru seçiyorsunuz. En altta ek yerleştirme çıkıyor. Daha sonra T C numaranızı giriyorsunuz ve devam butonuna basarak kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Ödemenizi buradan yapabiliyorsunuz. İstediğiniz bankanın kredi veya banka kartıyla ödeme yapabilirsiniz. Tüm bankaların kartları burada geçerli. Ödemelerinizi isterseniz arkadaşlar buradan bankaya vesaire gitmeden yapabilirsiniz. Ödemenizi A T M'den yapacaksanız arkadaşlar o zaman nasıl yapacaksınız? Hemen A T M'ye gittiğinizde hangi adımları izleyeceksiniz? Bunu da gösterelim. Arkadaşlar A T M'ye geldiğimizde öncelikle giriş butonuna veya kartsız işlemler butonuna basıyoruz. Daha sonra ödemeleri seçiyoruz. Daha sonra da ÖSYM ödemelerini seçiyoruz.
Bir sonraki ekranımızda da iki bin yirmi iki ek tercihleri seçiyoruz. Daha sonra bizden arkadaşlar T C numaramızı isteyecek. T C numaramızı iki defa giriyoruz. Bir defa giriyoruz. Tekrar bir daha isteyecek. Tekrardan bir daha giriyoruz. İki defa üst üste giriyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir hata olduğunu düşünmeyin. İki defa isteyecek. T C numaramızı iki defa girdikten sonra arkadaşlar istenen ücreti otuz T L ücreti yatırıyoruz. otuz T L ücreti de yatırdıktan sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ek tercih ücretlerinizi bu şekilde A T M'den veya internetten yatırabilirsiniz. Ücretinizi yatırdıktan sonra da Ö S Y M sayfasına giriş yapıp ücretinizin ödenip ödenmediğini Ö S Y M sayfanızdan görebilirsiniz. Tercih başvurunuza baktığınızda ödemenizin yapıldığını görebilirsiniz. Ödemenizin olup olmadığını da oradan kontrol etmiş olursunuz.